Kahvemi şöyle bir manzara eşliğinde içmek en güzeli. Abi işte hayat bu ya. Ya görüyor musun şunun güzelliğini? Motorumun tek çizgi deposu kalmış. Zifiri karanlıkta geldim. Johnny Sins burada, Johnny Sins. Roma'dan İspanya'nın kuzey tarafına kadar e, bisiklet sürmüş beş ay boyunca. Bak şuradaki pizzacının sahibi Giovanni. Gidince Il Turco selam söylüyor de seninle ilgilenir o. Burada kendime bir scooter kiralıyorum. Bütün adayı gezmek istiyorum. İki günlüğüne kiraladım. elli C C. Çat çat. Eşyalarımı topladım, kaskımı aldım, drone'umu aldım, kameralarımı aldım. Şimdi buraya böyle bir yirmi dakika uzaklıkta bir beach'e gideceğim. İki günlüğüne yaklaşık yetmiş euro gibi bir para verdim. Bir de depozito aldılar her, her ihtimale karşı. Akşam da Bora Özer'i çekmeye gideceğim. Ee, burada Blue Marlin diye bir mekanda çalıyor cumartesi günleri. Ona mesaj atmıştım. Onun için bir after movie çekeceğiz. Güzel bir gün. Yolculuk acayip keyifliydi. Gerçekten acayip güzel manzaralar var. Şirin böyle oteller, evler falan yapmışlar yolun kenarına hep. Burada böyle bir, bir saat denize girip devam etmeyi düşünüyorum. Yan tarafta böyle bir on dakika uzaklıkta başka bir yer daha var. Arkadaşlar denize pek girmedim. Biraz fazla yosun var. O yüzden başka yerde deneyeceğim. Burası tatlı ufak bir sahil koyu yani. Biraz daha böyle buralarda parti falan yok. Buraya biraz daha kafa dinlemek isteyen insanlar takılıyor. Yaş ortalaması da yüksek burada. Bir de daha çok aile var. Adanın her yeri full parti değil yani. Hatta çoğu yeri daha sakin, öyle söyleyeyim. Burada müthiş manzara var. Burada drone ile çekimler yapacağım. Şöyle göstereyim manzaramı.
İçeride harbiden çok güzel bir eğlence var. Çok güzel çalıyor. Mekan da çok keyifli. Gündüz beach'e gelmek lazım buraya. Şimdi güneş batmak üzere, size biraz manzaraları göstermek istiyorum buradan. Evet, bugün motosikletli ada maceramızın ikinci günü. Adanın batı tarafını gezeceğim. Arkadaşlar inanılmaz bir yere geldim. Soğuk bir kahve içip ya da bira içip direkt denize atlamak istiyorum. Acayip duruyor. Kahvemi şöyle bir manzara eşliğinde içmek en güzeli. Burada drone uçabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim ya. Hayata bir defa geliyoruz, değmez mi? Arkadaşlar su acayip güzeldi. Ama girişinde biraz kayalık var yani, girmesi o yüzden zor. Drone'la görüntü çekerken böyle kaygan da düştüm. Yaralandım.
Buradaki sahil de çok mükemmel. Burası tamamen kum. Sıcaklık müthiş. Böyle yavaş yavaş derinleşiyor. Çok tatlı bura. Suyu da çok temiz. O yüzden diğer yerlerde çok fazla yosun vardı. Suyun altında birkaç çekim deneyeceğim. Abi işte hayat bu ya. Ya görüyor musun şunun güzelliğini? Şu birayı, şu manzarayı. Ya ben çok açım ya pizza çok güzel ama ikisi de bence. Çok tatlı avlu gibi bir yerdeyim, size göstereyim istedim. Böyle şirin evler yapmışlar. Günün son lokasyonu Comte plajına geldik. Burada Aşram diye bir mekan var. Orada gün batımını izleyeceğiz insanlarla beraber. Çok para istiyorlar ya. Abi buna yüz kırk beş euro istiyorlar. Ya ne haber? Ben seni nereden tanıyorum ya? Kaçlısın sen? Bilge mi Sabancı mı? Söyleyeceğim abi. Umma bumma Allah bu. Her yer her yer her yer her yer Alman dolu, Alman dolu. Şarjım yüzde on beş. Motorumun tek çizgi deposu kalmış. Zifiri karanlıkta geldim. Gerçekten üç buçuk ata ata geldim. Allah'tan vardım en yakın benzin istasyonuna. Şimdi depoyu fullleyeceğim. Bakalım ne kadar tutacak. yirmi atayım dedim. yirmi çok olur dedi. on euroluk attım.
Bienvenido a Cepsa. Usted ha seleccionado Gasolina noventa y cinco Star. Bienvenido a Cepsa. Usted ha seleccionado.
E oradan bakıyorum, buraya bakmıyorum tabii. Depo dolmuş taşıyor. Ben hala on bir euroya tutturmaya çalışıyorum. on euroda doldu depo. Karşınızda Lavuk Tea. Lavuk. Lavuk Tea. Lavuk. Lavuk number one. Beyler! Johnny Sins burada, Johnny Sins. Bakın burada Paşa bir gece kulübü. Önceden de bahsetmiştim. Kendi ürünlerini satıyor. Ben bu kaskları çok beğendim. Çok tatlı, güzel yapmışlar. Buradaki biraz otel fiyatlarından, Airbnb fiyatlarından bahsedeyim size aklıma gelmişken. Burada yine hani bütçenize göre bir eğlence bulabiliyorsunuz tabii. Hani şimdi yemenin içmenin daha pahalı olduğu yerler var, daha uygun olduğu yerler var. iki yüz euronun altına oda bulmanız gerçekten çok zor. iki yüz elli, üç yüz, dört yüz euro civarında. Ve hani bu oteller çok böyle lüks güzel oteller değiller. Bildiğiniz apart oteller yani. Ibiza'da çalan şarkıya bakar mısınız ya? Radyonun başında kim var? <laughs> Arkadaşlar John Lennon burada. John Lennon burada. Arkadaşlar şu an kafede çok güzel bir adamla tanıştık, Nicolas. Kendisi böyle Polaroid fotoğraflar çekiyor. Aynı zamanda istediği yerlere gidiyor insanların. Sokakta işte insanlara Polaroid fotoğraflarını çekip buraya daha yeni gelmiş, Barcelona'daymış bir süredir. Ee, bana şeyi anlattı. Ee, Roma'dan İspanya'nın kuzey tarafına kadar e, bisiklet sürmüş beş ay boyunca ve bir tane fantastik roman yazıyormuş şu an. Onu yazmaya devam ediyor. Burada da işte böyle can istediği zaman kamerasını alıyor, bir yerlere gidiyor. Orada bir hafta falan kalıyor. Ee, şeyde falan orada burada nerede yatabiliyorsa orada yatıyor. Öyle geçim sağlıyor. Çok güzel bir hikayesi var. We believe in you man.
Thank you very much. Thank you very much.
<laughs> Bana da şimdi bir tane Polaroid fotoğraf hediye etmek istedi. Fotoğrafımı çekti. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet arkadaşlar, fotoğraf yavaş yavaş yerine geliyor. Ben de e, yeni D J setimi hazırlıyordum burada. Bugün çekim yapacağım. Çok güzel bir anı oldu bana da. Canım yeni sete hazırlanıyordum ya. Duymamışım. Sen ne yapıyorsun? Nasıl çıkıyor hiçbir fikrim yok bu görüntü. Setimi kaydettim buradaki. İnanın gerçekten şu çanta o kadar ağır ki. Setim burada. Kameram burada. Küçücük bir hoparlörden monitör olarak ses almama rağmen yüze yakın falan insan toplandı bir ara. Hani böyle halka açık konser gibi bir şey olacaktı. Ee, ama çok güzeldi. Hepsi fotoğraf video çekti.
Ne oluyor amca? Keyifli oldu bayağı. Evet, Ibiza'da son bir iki gün falan. Google Maps'ten çok güzel gözüküyordu. Güzel duruyor burası bayağı ya. Çok sakin ama. Sanki böyle farklı bir şehire gelmiş gibiyim. Ibiza'da değilim de. Akşam falan acayip doluyordur şu an. Söyledim ben bu palmiyelere bayılıyorum ya. Abi çok tatlı ya. Çok güzel yer. Ice lattesizlikten öleceğim yani. O kadar çok özledim ki ice latte içmeyi anlatamam. Kulp bardakta falan veriyor soğuk kahveyi sana, böyle bardağa kaşık koyuyor falan böyle bir. Oh wow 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 wow. Çok tatlı ya. Ya bayılıyorum ya. Ibiza'ya bayılıyorum ya. <laughs> Bak şuradaki pizzacının sahibi Giovanni. Gidince Il Turco selam söylüyor da seninle ilgilenir o. Ah! Dopamin patlaması yaşıyorum. Öbür tarafa yürüyünce böyle bir manzara çıktı. Burası da çok güzel. Ama çok sakin ya. O hoşuma gitti. Baya güzel yani. Bugün cumartesi olmasına rağmen baya güzel bir sakinlik var. Sikuş. Sikuş. Evet, son günün anısına burada son bir yürüyüş yapıyorum. Gerçekten Google Translate gibi konuşuyorum artık ya. Burada da böyle takılıyor insanlar. Ne yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Abla hiç vazgeçmiyor seksen yıllık rutininden. Bim bam. Çek sağa. Dürü. İki buçuk saat futbol konuştuktan sonra içeri yeni girebildik. Kaygo bilekliği verdiler. Tayfa cinayet. Jimbo! Kaygo Sikuş! Kaygo! Kaygo! Sikuş!
What's up, Ushuaia?
O yüzden birazcık voice over yapacağım. Bu bilekliklerin ne zaman ve hangi renk yanacağını uzaktan kontrol ediyorlardı. Oh yeah. <laughs>